Miftahul İrfan Tasavvuf Sohbetleri. Kitap Nur'ul Arîfin. Seslendiren Yasin Koç. Geçen bölüm ara verdiğimiz yerden Allah'ın izniyle devam ediyoruz. Üstadım bu sözüyle şunu demek istiyordu. Kim mürşidine muhalefet ederse onun yolunda devam edemez. Aralarındaki bağ kesilir. Aynı mekanda bulunsalar bile. Kim kamil bir şeyhin sohbetine girer de sonra kalbiyle ona itiraz ederse sohbet ahdini bozmuş olur. Kendisine tövbe gerekir. Mürşide teslimiyetin kıymeti ve bereketini şu örnek çok güzel ortaya koymaktadır. Cüneyd-i el-Bağdadi Kuddüse Sirrihu anlatır. Bir gün mürşidim Serrih Es-Sakati'nin yanına girdim. Bana bir iş emretti. Ben de süratli bir şekilde hemen dediğini yaptım. Huzuruna döndüğümde bana bir kağıt verdi ve "Bunu sana sözümü hemen yerine getirmene karşılık olarak veriyorum," dedi. Kağıdı açtım, okudum. Bir de baktım ki içinde şunlar yazılıydı. Çölde ağlayıp inleyen birisini işittim. Diyordu ki, ağlıyorum. Bilir misin beni ağlatan nedir? Ağlıyorum çünkü senin benden ayrılmandan ve bağımı kesip beni terk etmenden korkuyorum. Bir de şu hadiseyi okuyalım. Bir gün Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin hatırı sayılır misafirleri gelmişti. Şah-ı Nakşibend Hazretleri müritlerinden Mevlana Şemseddin'e emir verip, nehre git de suyu bu tarafa bağla buyurdu. Şemseddin verilen emri yerine getirmekte ihmalkar davrandı. Biraz sonra gelip, vücudumda bir halsizlik peydahlandı, suyu bağlayamadım dedi. Bu söz Şah-ı Nakşibend Hazretlerine çok giran geldi. Ona bakıp, Mevlana Şems, kendini boğazlayıp da su yerine kanını akıtsaydın, bu sözü söylemekten daha hayırlı olurdu diye üzüntüsünü belirtti. Ondan sonra Mevlana Şemseddin dimağında bir hastalık peyda oldu.
Halini yakınlarına arz etti. Onlar Alaüddin Attar Hazretlerine gidip derdini açmasını ve onun Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin huzurunda kendisi için şefaatçi olmasını istirham etmesini söylediler. O kalktı, Muhammed Parisa'ya gitti. Söylenenleri değil, kendi bildiğini yaptı. Hastalığından kurtulamadı. Öyle bir hale geldi ki kimseyi tanıyamaz, evlatlarının ismini hatırlayamaz oldu. Buradaki emri yerine getirmeme haklı bir mazeretten değil, kalpteki gizli bir muhalefetten ve emri ciddiye almamaktan kaynaklandığı için sahibine felaket getirmiştir. Benzeri bir durum Hazreti Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda da olmuştu. Seleme bin el-Ekva radıyallahu an anlatıyor. Bir adam Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sol eli ile yemek yiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adama sağ elinle ye diye uyardı. Adam sağ elimle yemeye güç yetiremiyorum dedi. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra da hiç güç yitiremeyesin diye karşılık verdi. Adam bir mazeretinden değil, kibrinden dolayı böyle söylemişti. Adamın eli çolak oldu. Bir daha sağ elini ağzına götüremedi. Malumdur ki alemlere rahmet olarak gönderilmiş Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nefsi hesabına hiç kimseye beddua etmemiş, lanet okumamıştır. Bu hadisede adamın hiçbir özrü yokken kendisinden istenen şey de bir hayırken sırf içinde sakladığı kibir ve muhalefetten dolayı Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmemiştir. Bir de alaylı bir tavır ile karşılık vermesi başına bu belaya getirmiştir. Bu kimsenin münafıklardan birisi olduğu söylenmiştir. Allah dostlarına karşı kasıtlı muhalefet insanı felakete götürür. Bu hep böyle olmuştur. Ancak verilen bir emri gücü yetmediği için yapamayan fakat kalbiyle yapma azminde olan kimse bir zarar görmez. Bu kimse sadık ve samimi olduğu sürece bir mazereti sebebiyle hizmetten geri kaldığında mazur görülür, günaha girmiş olmaz. Bu hususta ayeti kerimede şöyle buyurulmuştur.
Cihattan geri kalan zayıflar, hasta olanlar ve mali imkan bulamayanlar, Allah ve Resulüne karşı samimi oldukları sürece kendilerine hiçbir günah yoktur. Evliyaullah Hazretlerimiz kalıbı halka, kalbi hakka teslimdir. Evliyanın gönlü Hak Teâlâ'nın nazargâhıdır. Bundan dolayıdır ki mürşid-i kamiller kendilerine gelenlerinin iç yüzüne, kalbine ve niyetine bakarak itibar ederler. Onların dış görünüşünün dünyadaki malları, mevkileri, ilimleri ise mürşidin katında önemi yoktur. Her kim o gönülde bulunursa rahmeti ilahiye vasıl olur. Onlar kendilerine tabi ve teslim olanları Allah'a vasıl etmeye gayret ederler. Sabrı sebat edenleri de irşad edip Cenab-ı Hakk'a kavuştururlar. Bu manada bir mürşide uğrayanlar dört kısma ayrılır. Birinci kısım, İçi ve dışı itikatta aynı seviyede bulunanlar. Bunlar zahir ile batınları eşit itikatta olan kimselerdir. Mürşide yönelip gelenlerin en bahtiyarları işte bunlardır. İkinci kısım, İçi ve dışı ile mürşidi tenkit etme hususunda aynı seviyede bulunanlar vardır. Bunlar zahir ile batınları itikatta eşit olanlardır. Mürşide en uzak olanlar da işte bunlardır. Üçüncü kısım, dış görünüşü ile mürşide itikat edip iç alemiyle de onu tenkit edenler. Bunlar en zararlı olan kimselerdir. Münafıkların Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e nispetle durumları neyse, bunların Allah'ın dostu veliye nispetleri de öyledir. Dördüncü kısım, İç kısmı itikat üzere olup dış kısmı tenkit havası içinde bulunanlar. Bu hali ancak haset hastalığına yakalanan kişilerde vardır. Bu tür hastalıktan Allah'a sığınır, selamet dileriz. Allah sizin dış görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz. Ama O sizin kalplerinize ve işlerinize bakar. Allahu Teala Hazretleri diyor ki, ben kulumun hakkımdaki zannı gibiyim. O beni andıkça ben onunla beraberim. O beni içinden anarsa ben de onu içimden anarım.
O beni bir cemaat içinde anarsa, ben de onu daha hayırlı bir cemaat içinde anarım. O şayet bana bir karış yaklaşacak olursa, ben ona bir zira yaklaşırım. Eğer o bana bir zira yaklaşırsa, ben ona bir kulaç yaklaşırım. Kim bana yürüyerek gelirse, ben ona koşarak giderim. Kim bana şirk koşmaksızın bir arz dolusu günahla gelse, ben de onu bir o kadar marifetle karşılarım. Konumuza burada ara verip kalan kısma inşallah sonraki bölüm devam edelim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.